Soru bir. Devlet başkanlığının ırsı olarak geçtiği devlet şekli aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet, Monarşi, Eyalet, Federasyon, Üniter. Soru iki. Hangi devlet türünde ülke, millet ve egemenlik bir bütündür ve bölünemez? Üniter, Federal, Konfederal, Bölünmüş, Parçalı. Soru üç. Birden fazla bağımsız devletin bağımsızlıklarını koruyarak ortak bazı menfaatlerini gerçekleştirmek üzere sözleşme ile kurdukları devlet topluluğuna ne denmektedir? Konfederasyon, ÜNİTER devlet, Bölgeli devlet, Federasyon, DEVLET topluluğu. Soru dört. Egemenliğin merkezi devlet ile yerel devletler arasında paylaştırıldığı devlet türü aşağıdakilerden hangisidir? Federasyon, Konfederasyon, ÜNİTER devlet, Bölgeli devlet, Uluslararası topluluk. Soru beş. Devletin de diğer canlılar gibi kendiliğinden meydana gelen ve zamanla yok olan bir yapı olduğunu savunan teori aşağıdakilerden hangisidir? Ekonomik teori, Biyolojik teori, Vesayet teorisi, Aile teorisi, Kuvvet ve mücadele teorisi.